Selam arkadaşlar. Bu derste nesne yönelimli programlamanın dört prensibinden encapsulation'a bakacağız. Şimdi bu ders beş dakika bile sürmeyecek. Çok kısa olacak çünkü biz bu oynatma listesi içerisinde encapsulation'ın, yani kapsüllemenin ne olduğunu zaten öğrendik. Bu prensibi defalarca kere kullandık. Hatta kapsam dersinde, scope dersinde ve Visibility Modifiers dersinde biz fark etmeden bu prensibi kullanıyoruz zaten. Bu sadece bunun başlık hali. Şimdi anlatayım bunu burada. Bu basitçe kapsam. Yani biz yerel bir kapsam içerisindeki değişken ve metodlara onların bulunduğu modifier'lara göre erişim sağlayabiliyoruz. Yani onları orada kapsüllemiş oluyoruz. Şimdi class diyelim ve benim sınıf diye bir sınıf oluşturalım burada. Ben şu anda buranın içerisinde bir değişken yaratsam, bir sıfıra eşitleyeyim mesela. Bir de metot yaratayım. Ne olsun mesela? Benim metot diyelim şöyle. Şimdi burada da bir println gerçekleştirelim merhaba diye. Şu anda burada bu class'ın üzerine geldiğimde şöyle gelelim benim sınıfın üstüne. Public bir sınıf görüyorum, değil mi? Bu noktada bu public olduğu için ve eğer ben bundan herhangi bir miras alırsam bunun içerisindeki değişken ve metodlara erişebilir miyim? Hemen gözlemleyelim. Class deyip benim değişken iki diye bir, benim değişken değil, benim sınıf iki diye bir sınıf daha oluşturalım ve bunu benim sınıftan miras alalım. Şimdi bakın, buraya erişim sağlayamıyorum. Çünkü her ne kadar public olsa da bu sınıfın şu anda final olduğu söyleniyor bana. Bunu da öğrendik. Yani diyor ki şu anda burada bir kapsülleme mevcut zaten. Sen buranın içerisindeki değişken ve metodlara erişebilmek için bu kapsülü açman lazım diyor. O yüzden biz buraya gelip open anahtar kelimesini koy koymalıyız nesne yönelimli programlamada. Bu mesela bu scope'a erişmenin bir örneği. Burada yerel bir kapsam var ve buraya eriştik. Şimdi ben val benim sınıf iki deyip buradan bir nesne yaratsaydım rahatlıkla erişirdim değişken ve metodlara. Peki. Şimdi visibility modifier'larla bakalım bir de. Burada açık bir sınıf var ama ben bunu private yaptım. Şimdi bakın, buna erişemiyorum artık. Buraya gelip de değişken yazdığımda buradaki property'ye, değişkene erişemiyorum. Çünkü artık bu visibility modifier sayesinde, buradaki anahtar kelime sayesinde bu değişkeni yalnızca bu sınıfın içerisinde kapsülledim ben. Artık yalnızca buradan erişilebilir. Ben gelip buraya değişken dediğimde burada buna erişebilirim. Çünkü aynı kapsam, aynı kapsül içerisindeyim. İşte kapsülleme basitçe bu. Dersin başında da söylediğim gibi bunu böyle dallanıp budaklandırmaya gerek yok. Çünkü zaten bu ana kadar defalarca kere yaptık bunu. Sadece e, Nesne yönelimli programlamanın dört prensibinden biri olduğunu size göstermek istedim bunu. O zaman bir sonraki derste polimorfizme bakalım.